Tankın havasının bitme sebeplerini de ben size kısadan bir özet olarak geçeyim arkadaşlar. Tanka zarar veren 3 şey, 3 madde vardır. Birincisi filtre bakımımız zamanda yapılmadığı zaman zarar veriyor tankımıza. Yani havasını da bitirebiliyor, patlatabiliyor. Patlama dediğimiz şey tankın patlaması değil arkadaşlar. Şöyle izah edeyim. Tankın şu %25'lik kısmı havadır. Yani bisikletin içinde bildiğimiz bu iç lastik var ya, biz şamblem diyoruz. İç lastik dersem siz daha iyi anlarsınız. Bu şamblemi ortadan bir bölmesi vardır. Altta hava vardır. Üstte su dolar. Bu alttaki basınç yapar ve suyu size çeşmeye hızlı bir şekilde vermeye çalışır. İçindeki hava basıncı dediğim gibi 7 bardır. 7 barın üzerinde fazla hava basarsanız içine fazla su almaz. Yani bu 8 litre bir